Evet arkadaşlar, Tuana şimdi kayacak. Zeliş doldurmaya devam ediyor. Tuana, sen ne yapıyorsun? Zeliş de sanırım kumu kaydıracak. Kaydırdı. Onu dök anneciğim. Heh, çevir. Evet. Tuana sallanıyor. Zeliş de kayıyor. Zeliş bak, senin çok istediğin attan da var. Sallanabilirsin. Zeliş ata bindi. Zeliş ve Tuana çok eğleniyor. Sanırım Zeliş kayacak. Zeliş, şu kaydırağa geçebilirsin. Kayabilirsin oradan. Tuana ne yapıyor? Sanırım balık şekline kum dolduruyor. Kaydı. Zeliş kaydı. Tuana balıktan şekil çıkarmaya çalışıyor. Kumdan, balıktan.
Ya bozuldu.
Bir sürü oyuncaklar var burada. Sıra Tuana'da. Tuana şimdi ata bindi. Bakar mısınız? Arkadaşlar, Tuana ve Zeliş kum havuzuna girdiler. Tuana kumları kaydırıyor. Kendiniz de kayabilirsiniz.
İlk önce dolduracağım ben.
Zeliş de kovayı dolduruyor. Tuana.